Ve tek başıma yaptım. Kimse bana yardım etmedi. Ragini yengenin oyunlarından bıkmıştım. Onun yüzünden ailem çok acı çekti. Lakşi abi, Sanskar abi. O hepsiyle uğraşıp durdu. Bu yüzden evden çıktığı zaman
Ragini'nin evden çıktığını nereden biliyorsun? Sen o sırada evde değildin ki.
dışarıdaydım anne. Onu takip ettim. Onu izledim ve sonra fırsatını bulduğum zaman Ragini yengeyi kaçırdım. Onu korkutmak istedim. Ona bir ders vermek istedim. Bunları yaptım çünkü ondan çok ama çok nefret, nefret ediyorum. Beni affet yenge.
Anne! Anne sen ne yapıyorsun?
Tek bir tokat torunumun acılarını dindirmez Bayan Annapurna. Bay Durga Prasad, sizin aileniz benim torunuma büyük yanlış yaptı. Onu suçladınız. Birini suçlayıp en büyük cezayı verdiniz, öbürünü hapse attırdınız.
Sizin torununuz böyle büyük bir suç işlemişken tek bir tokat mı atıyorsunuz?
Benim kızım suç filan işlemedi Bayan Parvati. Torununla birlikte yaşarken bunları ondan öğrenmiş belli ki. Ama ben hala ona güveniyorum. Benim kızım bir şey yapmadı.
Hey! Lafını bil. Torunlarıma tek kelime bile edemezsin. Ayrıca sen neden bahsediyorsun Bayan Sujata? Kendi oğlunun evliliğini bozmak için büyücü göndermiş bir kadınsın sen. Kızın bu kötülükleri ancak senden öğrenmiş olabilir.
Ama senin torunların da bu evde çok şey yaptılar.
Yeter Bayan Parvati. Öfkenizi anlayabiliyorum. Buna kızmanız çok normal. Ama şimdi bunları konuşmayın. Bu dünyada iyiler ve kötüler var. Ama insanlar kötülüğe cevap vermek için kötülük yaparlarsa iyiler de kötü olur ve elimizde hiç kimse kalmaz, öyle değil mi? Sen çok yanlış yaptın Uttara. Çocuklarım içinde en çok seninle gurur duyuyordum kızım ama sen benim güvenimi yıktın. Bu yaptığını asla affedemeyiz Uttara, hayır. Bu yaptığın için seni cezalandırma hakkı Ragini'nindir. Polise gitmeye hazırım.
Hayır amca. Bu yaptığım kötülüklerin cezasıydı. Uttara benden çok nefret ettiği için bunu yapmaya mecbur kaldı. İçimdeki kötülük o kadar büyük ki. Kimsenin kalbini kazanamadım. Benim yüzümden ailem çok acı çekti. Bu aile çok rezil oldu. Yeter artık. Bu aileye daha fazla leke sürmeyeceğim. Polis buraya gelmeyecek. Kimseden şikayetçi olmayacağım.
Ama Uttara, benden bu kadar nefret ediyorsan bunu bana söyleseydin. Benim yüzümden böyle büyük bir yara almana gerek yoktu.